Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, ablamla Horror Tale oynayacağım.
Merhaba, umarım eğlenirsiniz.
Evet. Evet arkadaşlar, easy modda girdik.
Beta.
Hayır hayır.
Benim zamanımda Extreme modda giriyorduk Granny'e. Siz betalar Easy'de giriyorsunuz. Evet.
Ne oluyor la? F B I. Abi.
Sana <laughs>
Abi geldiler abi. <laughs> Evet arkadaşlar, bu ilk sesli video.
ne demek istiyorsun diyor. Sadece şaka yapıyorum.
Bir şey bir şey işte anla. Neyse biz bu görevimizi yapalım.
Yumurtalarla ne tatlı yapılır la.
Harry'e götürmem lazım diyor. Hemen gidiyoruz.
Evet. Oğlum bunun bacakları eğri mi lan?
Ne kadar komik ya.
Bacaksız. <laughs>
Hah, mesela ormanın içinde niye geziyorsun sen tek başına?
Ee, vallahi bil.
Annem baban nerede? Hiç arkadaşın da mı yok?
Abi gel. Arkadaşı var, arkadaşına gidiyor.
Tuğla muğla var.
O biz arkadaş olduğumuzu sanıyordum diyor adam.
Aç artık kapıyı.
O ne dedi? Kaç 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 kaç. Kaç. Oo, az kalsın geberecekmişiz. Bir baksana abi.
Ne bakıyorsun lan?
Yo bensin.
Gece görsem korkarım.
<laughs> Oğlum bu ne la?
Yüzünden nur yağıyor.
<laughs>
Öldün gülmekten, öldün. Yavaş.
Ne kadar komik ya. Aynı.
Arkadan geliyor.
Bu ne? Bu ne? Light.
Oğlum ölsen kaç.
<laughs> Kaç kaç kaç. Gülüşe bak bendeki.
Arkadaşlar bu arada on bin olursak yüzümüzü göstereceğiz. O yüzden abone olmayı unutmayın. Tabi olmaya da bilirsiniz. Yüzümüzü görmek istemiyorsanız olmayın yani.
Muhehe.
Bunu atalım. Bir şeyle kırabilirim diyor. Her neyse şunu atalım şuraya.
Mesela oyun çok mantıksız. Eline geçen bir şeyi kı- Eline geçen bir şeyi al kır işte.
<laughs>
<laughs>
Kaç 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 kaç.
Oğlum çok beceriksizsin lan.
Çocuğun mantığı yok herhalde.
<clears throat> Ben oynamıyorum bu arada. Ee, kardeşim oynuyor.
Ben oynuyorum arkadaşlar.
O yüzden beceriksizliklerine katlanlar, katlanmalısınız.
At ver. <laughs> Arkadaşlar şey götürdü. Neydi lan bunun adı? Ha.
Tornavida.
Evet.
Mesela bununla vurup kırabilirdin. Neden boş yapıyorsun ki?
Ee, arkadaşlar çocuğun mantığı yok bence.
Yok, sadece bu bir oyun olduğu için aptalca hareketler yapmak zorunda.
Çocuk, çocuğun beyni yok arkadaşlar, siz rahat olun. Bunu nerede kullanacağım ben?
Oy, oyunu bilmiyor mu lan?
Yo, bilmiyorum.
Sen ben senin kafanı sıçayım.
İlk, ilk defa oynuyorum.
<laughs>
Ne bekliyorsun ki benden?
Aha.
O
Gebertti. Al işte tokadı yersin.
Tok Osmanlı tokat. O burası neresi lan?
Oha, mor mor. Çok güzel.
Mormiş. Ya.
Buraya girmek istiyordun ya, işte attılar içeriye. <laughs> Artık çıkamıyor.
Ne? Sesi mi duydu? O benden akıllı olamazsın diyor herhalde.
He he aynen.
Aynen kanka.
O kadar akıllısın ki buradan kazdığın çukuru kapatmamışsın ve biz buradan kaçıyoruz.
Adam buraya neden çukur kazmış bilmiyoruz arkadaşlar. Bu arada burası şeye çıkıyor. Orada bir tane kapı var. O kapıya da gidemiyoruz çünkü önden kapalı. Buradan gitmemiz lazım. Nasıl gideceğiz? Beynim yandı.
Aha işte burayı kapatmadığın için akıllı dostum. Çıktık buradan.
<laughs>
Allah belanı altıma.
Allah. <laughs> Tövbe estağfurullah. <laughs>
Bu benzini kendimize döküp yakacağız değil mi?
Çünkü akıllıdır.
Mesela bu geri zekalı gibi bu benzini bir yere aparmaya, bir yere götürmeye çalışıyor ama ben olsam eve döküp yakardım yani. Ya da onun üzerine döküp yakardım.
Bizim şimdi bisiklet tekeri bulmamız lazım. Çünkü bisikletimizin tekeri yok.
Her şey ters gitmiş anlaşılan. <clears throat> Hayat boka sarmış.
Bu tersliğin için, içinde bir iş var. Hı?
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bu adamdan kaçmak.
Bugün burada ee, tavşan maskesi takmış, asla korkunç görünmeyen, komik görünen bir adamdan kaçmaya çalışıyoruz. Kendimiz I Q seviyemiz ise bilinmiyor.
Evet arkadaşlar. Geliyor tavşan. Tavşan geliyor.
Bu adam da o kadar I Q düşük ki bizi kapattığı yerden <laughs> bizi kapattığı yerden çıkmamızı için çukur kazmış.
<laughs>
Evet.
Ne iyi bir adam.
Ne kadar merhametli.
Bir şey söyle.
Sonra da ben senden akıllıyım diyor. Evet, tebrik ediyoruz.
Ee, ve arkadaşlar bu adam bu adamdan kaçmak nasıl hissettiriyor? Evet arkadaşlar, bugün tavşandan kaçıyoruz.
Oğlum iki saat. Oğlum iki saatte bir şey açamadın la.
<laughs>
Ben oynasaydım çoktan kaçmıştım.
Vereyim mi?
Yok, verme.
Tamam. Sen söylüyorsun.
Ya da ver ver.
Tamam al.
<clears throat> Oyunun kontrolleri bende. <laughs>
Zaten arka taraf gitmekten.
Ee, bu ne şimdi? Oyunun olayı ne?
Aa, tavşan aslında bir şeytan. Nasıl?
Evet.
<laughs>
Güzel. Şimdi burası neresi? Biz ne yapmamız gerek?
Aa, hammer. Çatıda bir tane tahta vardı. Belki oraya atabiliriz.
Hastayım lan hasta. Çatıya nasıl çıkacağım?
Merdiven vardı ya.
Harbi nerede?
Şu tarafta. Geldik. Biraz biraz da git.
Aha.
Adam merdivene çıkabiliyor ama.
Hayır.
Burada da bir bok yok zaten. Bir şeye bakmaya gerek yok.
Bir saatte seni bir...
Bir saattir biz buradayız lan. Ya adam gelecek, adam gelecek.
Nereye gideyim?
Ne bilmiyorum.
Aman boş boş şeyler var burada. It's locked. Bir şey locked olmasa zaten şaşırırım.
Her kapı kapı. Allah Allah Allah!
<laughs> Ne? Ne bağırıyorsun gerizekalı?
Çok korktum.
Blocked.
Recep İvedik'in Recep İvedik'in korktuğu sahne.
Bloklanmış. Önünde bir şey var.
Yasaklanan sahne.
<clears throat> Güzel. Fırlattık.
Tavşan maskeli bir maldan kaçmak ne kadar zor olabilir ki?
Aynen yani.
Bir de bir de diyor ki ben ayakla gidemem, ben bisikletle gideceğim diyor.
Aha geliyor. Of of of. Senin ben aklına. Her neyse. Sakin oluyoruz.
Her kapı kapalı.
Hayat gülünce çok güzel.
Hayat gülünce çok güzel.
Kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük gülücük olmalı.
Ya şu bisikletin tekerini nerene soktun tavşan abi? Ne yapıyorsun sen bisikletin tekerini?
Yedi.
<laughs> Tavşan.
Çok aç olduğu için yedi. Evet.
Tavşanlar e, havuç yemiyor muydu?
Oğlum <laughs> ne yapacağım lan? Bu ne? He, bununla ne yapabilirim?
Bu oyunu bitiremezseniz siz söyleyin yorumlarda. Nasıl bitireceğiz?
O. Aa!
Kafasına at, kafasına atsana. Enayi.
Atabilirsin.
Evet şu.
Aa.
Oo.
Enough.
Yeter dedi.
Enough değil kanka, yetmez.
Yetmez.
Burada ne yapacağız?
Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar.
Geri zekalı mısın? Ne babası?
<laughs> Tavşanla zor yarışırlar.
A ah, oyunun kontrolleri. Oğlum ne yapacağımı da bilmiyorum ya.
Oyunun boktan
Down.
Oyunun boktan kontrolleri hiç seni ilgilendirmez Filiz. Sen oynamana devam et.
Aa! Gelir. Gidiyor. Ne yapacağımı da bilmiyorum ki ya. Teker meker de bulamadım. Buraya mı gideceğim? Yürüyerek gidemem diyor. Geri zekalı mısın? Allah iki çift ayak vermiş. Kullanmayı bilmiyor. İnşallah.
Arkadaşlar
Aha burada bir şey var.
bu, bu işe yaramıyor sadece. Bak.
Ne yapacağım peki?
Vallahi ben de bilmiyorum abi. Bir dakika. Şey alalım ya. Bir dakika.
Hmm.
Bir dakika. Bir dakika. Bisikletin yanına gider misin?
Bisiklet nerede?
Şu var mı? Şura. Bisiklete bak. Bisiklete bakma. Şu ta şura bak. Ee, aynı şey diyor.
Bu da hiçbir işe yaramıyor. Kapkara bulutları dağıtıp atmalı.
Bir sus ya.
Herkesin yüzünde bir küçük gülücük olmalı. Demek ki teker bulmalı. Kapkara bulutları dağıtıp atmalı.
Evde bulacak diyor. Evde bulacağız diyordu ya Levi'yi. Çıkalım mı evin çatısına?
Çıkak.
Çıkak abi. <laughs> Abi geldiler, abi olmaz.
Aa, çıksana. Aha geliyor.
Aa geliyor geliyor, çıkacak. Çabuk ol çabuk. Gebereceğiz burada. Adam bizi dövecek.
Kırıldı.
Ya aman mısın, adam duydu ya. Ne işe yarıyor?
Pıf. Çok sıkıldım la.
Ne yapacağız abi?
<clears throat> Kapkara bulutlar
Ya bir sus.
dağıtıp at. Mesela bunun kapıyı niye kırmıyorsun geri zekalı?
Gerizekalı.
<clears throat>
Al kırdın kırdın. <laughs> Aa.
Acaba bununla ne yapacağız?
Tornavida. Tornavidayı ne yapacağız gerçekten? Kapı atmaya da bir işe yaramıyor tornavida da ya.
La oğlum bak.
Oğlum bak git.
Ya bize ne yapacağımızı söyle.
Ya da gider.
Bu videoyu izle.
<laughs> O.
Allah belanızı. Şimdi ne yapacağız?
Sallayacağız, düşüreceğiz herhalde.
He, okey. Dırı dırı. Kuş oldum uçtum. <laughs> Kuş oldum uçtum gökyüzüne. Huzuru buldum. Gök. <coughs> Uçuyoruz şu an.
Peki adam gelirken düşürsek ne yapacağız?
Aha kafasına vur kafasına. Geçir. Aha.
Acımayacak diyor. Eşek sıpası.
Aha da açıldı. Ee açılmayacaktı.
Niye sıkıyorsun abi?
<clears throat> İsteyerek olmadı.
Kesin isteyerek.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz.
Bir dakika gidek adama kafa atak.
Çünkü <laughs>
Gidi adama kafa at.
tamam, sonuncu defa <clears throat> adama kafa atalım.
Bakak game over sahnesi neymiş?
Evet. Allah! Güzel. Lan game over yok.
Game over yok hayır.
Neyse.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, neden bitirdiğimizi de söyleyeyim. Çünkü cahil insanlar olduğumuz için <laughs> nasıl ne yapacağımızı bil- anlamadık. Eğer e, ne yapacağımızı biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.